Bu dersimizde Delta P L C'lerde e, tablo karşılaştırma komutu olan C M P T komutu kullanımı anlatılacaktır. Delta P L C'lerde ardışık iki dizi veriyi karşılaştırmada C M P T komutu kullanılır. Eğer e, dizi içerisinde birbirine karşılık gelen veri alanları içerisindeki değerler eşit ise sonuç datasının ilgili biti bir, değilse sıfır olur arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle anlatalım. Bu uygulamada D sıfır ile D yirmi veri alanındaki sekiz tane veri, buradaki K sekizden K sekizdir, birbiriyle karşılaştırılıyor ve sonuç D yüz veri alanına yazılıyor. Tabi burada sekiz olunca D sıfırdan D yediye kadar toplam sekiz tane veri alanı değerinin içeriği ile D yirmiden D yirmi yediye kadar olan toplam sekiz tane veri alanının içeriği karşılaştırılıyor arkadaşlar. Eğer burada karşılıklı gelen e, veriler birbirine eşit ise sonuç biti e, bir oluyor. Eşit değilse sıfır oluyor arkadaşlar. Burada da D sıfırdaki değer on, D yirmideki değer on iki, eşit olmadığından dolayı bit sıfır, sıfır oldu. D birdeki değer yirmi, D yirmi birdeki değer yirmi, eşit olduğundan dolayı bit bir değeri bir oldu. D ikideki değer otuz, D yirmi ikideki değer otuz üç, eşit olmadığından dolayı bit ikideki değer sıfır oldu. D üçteki değer kırk, D yirmi üçteki değer kırk dört. Değerler birbirine eşit olmadığından ötürü bit üç sıfır oldu. D dörtteki değerle D yirmi dörtteki değer birbirine eşit olunca bir oldu. D beşteki değer ile D yirmi beşteki değer birbirine eşit olmadığından dolayı bit beş sıfır oldu. D altıdaki değer ile D yirmi altıdaki değer birbirine eşit olduğundan dolayı bit altı bir oldu. D yedideki değer ile D yirmi yedideki değer birbirine eşit olmadığından ötürü sıfır oldu. Tabi buradaki D yüz veri alanımız on altı bit uzunluğunda bir veri olduğundan dolayı sekizinci bitten on beşinci bite kadar olan diğer değerler de sıfır oldu arkadaşlar. Karşılaştırılacak, karşılaştıracak iki dizi olmadığından ötürü sıfır oldu. Şimdi bununla ilgili uygulamamızı yapalım. Öncelikle ComManager yazılımımızı bir açalım. Önceden tanımladığımız simülatörü çalıştırıyoruz. Şimdi I S P Soft yazılımını açalım. Yeni diyoruz. Şimdi arkadaşlar yeni diyelim.
Evet. Bir M sıfır rölemiz olsun. Bu M sıfır rölesi D yirmi sıfır ile D yirmi e, veri alanından D sıfırdan sekizden itibaren sekiz veriyi, D yirmiden itibaren sekiz veriyi karşılaştırsın ve sonucu D yüz veri alanına yazsın arkadaşlar. Buraya ne diyoruz? C M P T diyoruz. Birinci kaynağımız ne? D sıfır. İkinci kaynağımız ne? D yirmi. D sıfır ve D yirmiden itibaren kaç tane veri kıyaslanacak? Toplam sekiz tane. Ve sonuç nereye yazılacak? D yüze. Tamam dedik. Şimdi Device Monitor'e gelelim. Buradan yeni diyoruz. Şimdi bizim D sıfırdan itibaren sekiz tane neyimiz olacak? Veri alanımız olacak değil mi? OK diyoruz. Gördüğünüz gibi D sıfırdan D yediye kadar olanları buraya ekledi. Daha sonra D yirmiden arkadaşlar itibaren sekiz tane daha veri alanı olacak. Onları da buraya ekledi. Ve sonuç kısmına bir de ne ekleyecek? D yüz veri alanımızı ekleyecek. Tabi bunlar hep unsigned decimal olsun değerler. Signed decimal da olabilir. Fakat unsigned decimal yapalım. Yani işaretsiz sayı. Pozitif sayılar olsun. Veri alanındaki değerler hep. Ama sonucumuz ne olacak? Binary tabanda olması gerekmekte. Şimdi programımızı bir derleyelim öncelikle. Daha sonra P L C'mize yükleyelim. Simülatörümüzü açalım. Şu an stop pozisyonunda. Bunu run pozisyonuna alalım. Şimdi arkadaşlar programımıza bakalım. Programımız bu. Şimdi değerleri gireceğiz. Şimdi burada D sıfıra D sıfıra ne girelim? on beş değeri girelim. D bire on değeri girelim. D ikiye beş, D üçe yirmi sekiz değerini girelim. D dörde otuz beş değerini girelim. D beşe altmış dört değerini girelim. D altıya kırk yedi değerini girelim. Ve D yediye de arkadaşlar altmış dokuz değerini girelim.
Şimdi gelelim D yirmi veri alanındaki değerleri değiştirmeye. D yirmiye bakın şimdi şöyle bazı değerleri aynı girmemiz lazım. D yirmiye arkadaşlar on değeri girilsin. D yirmi bire ona da on değeri girilsin. D yirmi ikiye sekiz değerini girelim. D yirmi üçe yirmi sekiz değerini girelim. D yirmi dörde altmış beş değerini girelim. D yirmi beşe altmış dört değerini girelim. D yirmi altıya D yirmi altıya elli sekiz değeri girelim. D yirmi yediye de altmış dokuz değeri girelim. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bazı karşılıklı dizilerin bazılarının değeri birbirine, birbirine eşit, bazıları ise birbirine eşit değil. Şimdi ben burada M sıfır rölesini aktif ettiğim zaman bakın sonuca bakalım şimdi. Şimdi gördüğünüz gibi benim D sıfırımla D yirmim birbirine eşit mi? Değil. O zaman ne oldu? sıfır oldu. D birimle D yirmi birim birbirine eşit mi? Eşit. Ne oldu? bir oldu. D ikimle D yirmi iki birbirine eşit mi? Hayır. sıfır. D üç ile D yirmi üç birbirine eşit mi? Evet, eşit. Ne oldu? bir oldu. Daha sonra gelelim diğerine. D dört ile D yirmi dört birbirine eşit mi? Hayır. sıfır. D beş ile D yirmi beş birbirine eşit mi? Evet, eşit bir. D altı ile D yirmi altı birbirine eşit mi? Hayır. sıfır. D yedi ile D yirmi yedi birbirine eşit mi? Evet, eşit bir. Daha sonra karşılaştırılacak iki veri dizisi olmadığından dolayı diğer bitler ne oluyor? sıfır oluyor ve D yüz, D yüzdeki verimiz gördüğünüz gibi binary kodda bu şekilde kodlanmış oluyor. Delta P L C'lerde C M T, C M P T komutu kullanımı bu şekildedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.